Yapay zeka, makinelerin insan zekasını taklit ederek öğrenme, problem çözme, karar verme ve yaratıcı olma becerilerini kazanmasını sağlayan bir teknolojidir ve günümüz dünyasında giderek daha önemli hale gelmektedir. Yapay öğrenme, yapay zekanın en kritik alt alanlarından biridir ve sistemlerin verilerden öğrenerek performanslarını artırmasına olanak tanır. Bu süreç, veri toplama ile başlar, problemle ilgili çeşitli kaynaklardan elde edilen ham veriler, modelin başarısı için temel oluşturur. Toplanan veriler temizlenir, eksiklikler giderilir ve modelin daha iyi öğrenmesini sağlayacak yeni özellikler türetilir. Ardından uygun algoritmalar seçilerek model eğitilir ve veri içindeki desenleri öğrenir. Modelin başarısı, daha önce görülmemiş test verileriyle değerlendirilir ve gerçek dünya senaryolarında ne kadar güvenilir olduğu ölçülür. Başarılı modeller daha sonra web veya mobil uygulamalar aracılığıyla yaygınlaştırılır. Google Teachable Machine gibi platformlar, kullanıcıların kod yazmadan görüntü, ses veya poz verilerini kullanarak kendi yapay zeka modellerini oluşturmalarına imkan tanır. Bu modeller, yeni örnekleri sınıflandırabilir ve projelerde doğrudan kullanılabilir. PictoBlox ise blok tabanlı bir programlama arayüzü sunarak öğrencilerin ve yeni başlayanların yüz tanıma, nesne tanıma, el hareketleri tanıma, ses tanıma, konuşma tanıma ve metin analizi gibi yapay zeka uygulamaları geliştirmesini kolaylaştırır. Yapay öğrenme, eğitimden sağlığa, ulaşımdan finans sektörüne kadar geniş bir uygulama alanına sahiptir ve öneri sistemleri, sahtekarlık tespiti, tıbbi teşhis, sesli asistanlar ve otonom araçlar gibi sistemlerin temelini oluşturur. Derin öğrenme, insan beyninin işleyişini taklit eden çok katmanlı sinir ağları ile büyük ve karmaşık veri setlerini analiz ederek görüntü ve ses tanıma, doğal dil işleme ve öneri sistemlerinde etkili sonuçlar sağlar. Bununla birlikte, yapay zeka sistemlerinin adil ve tarafsız olması büyük önem taşır. Eğitim verisi, algoritma tasarımı ve insan etkisi nedeniyle sistemlerde oluşabilecek ön yargılar, ayrımcı kararlar üretebilir ve güven eksikliğine yol açabilir. Bu nedenle dengeli ve temsili veriler kullanmak, algoritmaları tarafsız tasarlamak ve etik denetim uygulamak kritik bir gerekliliktir. Yapay zeka ve yapay öğrenme, hızla gelişen ve hayatımızın her alanını dönüştüren teknolojiler olarak gelecekte daha geniş bir etki alanına sahip olacak, eğitimden sanayiye, sağlık hizmetlerinden eğlenceye kadar pek çok sektör.